あらあら。
Sodatta.
Selamlar öncelikle, hoş geldiniz, günaydınlar. Ee, saat şu an on iki elli. Yaklaşık bir yarım saat önce kadar Black Desert yeni bir video yayınladı. Videoda işte etkinlikler olsun, yeni karakterler, yeni karakter olsun. Onlar hakkında ufak ufak teaserlar vermişler böyle. Önce videoya bakalım. Ondan sonra ben fikirlerimi söyleyeceğim. Yeni karakter hakkında olan fikirlerimi. Sonrası zaten konuşuruz. Geçelim videoya hemen.
This summer in Black Desert, adventurers, get ready for a new tide. Waves of excitement, waves of waves of
Buraya takılmayın, bu figür. D K'nın figürü.
and waves of freedom.
Şimdi Corsair.
Time
Şimdi yeni karakterimiz bu abla.
and waves of freedom.
Corsair. Ee, ben fotoğrafına baktığım zaman ilkten Matador zannettim, biliyor musun?
Şey, bence o kadın değil ya. O sadece normal bir insan.
Ya kadın karakter geleceği zaten söyleniyor. Karakterin kadın olacağı söyleniyor. Ee, Matador zannettim. Sonra birazcık daha dikkatli bakınca karakterin bir korsan olduğunu fark ettim aslında. Korsan kadın. Ee, yani kafasındaki şapkası olsun, şapkasındaki tüyü olsun. Bir de şuradaki
Acaba onun cosplay'ini mi yaptılar?
cosplay'ini yapmışlar.
Waves of freedom.
Burada da mesela e, yeni klas Corsair derken Corsair'ı ayırma işlerinde böyle sen kılıçla keser misin gibi yapmışlar. Şu kesimi.
Now's the
Yani bence nasıl bir karakter olur? Ee, büyük ihtimalle dediğimiz gibi korsan olur. Bir elinde kılıcı olur. Bir elinde silah tarzı bir si- ya da uyanış silah olabilir.
Samira mı diyorsun?
Samir, LoL'deki Samira tarzı, evet, olabilir aslında. Çok mantıken benziyor, evet. Ama yani net bir korsan. Bence karakter net bir korsan. Bir de cosplay'ini falan yapmışlar. Bir de yeni gelecek etkinlik mevzusu da bu dalgalar, yani okyanus güncellemesi, carçurt durumu geçiyor. Ee, ya bunun hakkında bunun üzerinden yürüyecekler. Karakteri de dediğim gibi bence benim fikrimce ilkten Matador diye düşündüm ama Matador değil yani, bu net bir korsan abi. Korsan olarak gelecek. İşte yani işte bir elinde silah olabilir, bir elinde kılıç olabilir ya da uyanışı ne bileyim silah olabilir ya da kılıç olabilir. Bu artık bilemiyoruz. Sadece tahmin yürütüyorum şu an.
now's the
Yani yeni karakterimiz duyurulacak işte ayın on dokuzunda etkinlikte.
time.
Deniz ya bu okyanus olayında.
Desert into the waves.
Ee, dalgalar yani yeni dalgalar mevzusunda. Bakalım on dokuzunda duyurulacak her şey. Ee, bu Heyder etkinliğiyle birlikte artık sezon gelir mi gelmez mi onu da artık açıklarlar büyük ihtimalle. Çünkü ayın on dokuzu yani bu etkinlikte her şey açıklanacak dendi ama.
Bakalım göreceğiz. Ee, video böyle kısa bir video olacaktı. Sadece böyle bir sohbet amaçlı. Ee, rehber videolar hakkında e, ulaşabildiğim kısımlardaki, yani ulaşabildiğim sınıfları çekmeye çalışıyorum. Dediğim gibi onu bırakmadım hala. Ee, onun haricinde başka istediğiniz bir ne bileyim görev serisi olur, bir şey olur. Onun hakkında bir rehber isterseniz e, yazmanız yeterli. Yorumlara belirtmeniz yeterli. Bakalım siz nasıl bir karakter tahmin ediyorsunuz? Nasıl bir karakter gelir? Sizin görüşlerinizi onları da merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.